<laughs> Siz fanlar hepiniz çok şekersiniz. Kerem Bursin ve Hande Erçel fanlarından bahsediyorum. Sen Çal Kapımı dizisinin fanlarından bahsediyorum. Yazmış. 5-6 tane mesaj yazmış. Mail adresimi bulmuş. Mail adresimden yazmış. Diyor ki Bilal abi, Bilal abi bomba haber. Evet, bomba haber ne? Altında devam ediyor. Bilal abi, Kerem Bursin Hande Erçel evlenme teklif etmiş Bilal abi. Çok emin kaynaklardan yahu. Çok emin kaynaksa ispatını da yazsana altına. Fakat mesajlar peş peşe geliyor. Bilal abi inanmıyorsan araştır gör. Bilal abi evlenme teklifi etmiş. Çok emin kaynaklardan duydum Bilal abi. Bilal abi bunu patlat, sen patlat bir başka mailde de. Bilal abi bunu sen patlat. Bir başka mailde de Bilal abi sen araştırırsan fotoğrafını da bulursun. Ne fotoğrafı bulurum canım, evlenme teklifinin fotoğrafını. Allah Allah. Adamların işi gücünden başından aşkın yapımcıların, yönetmenlerin, oyuncuların. Yani bu arada böyle bir evlenme teklifi hemen ve yarın da nikah öyle mi? Yok canım, sen de şaka yapıyorsun. Araştırmadım bile. Araştırmadım bile. Çünkü yani dizi bu kadar akıp giderken, daha sevgili olduklarını bile açıklamazken nasıl yani evlenmeleri mümkün mü? İnsanların karşısına çıkacaklar. Hadi biz evleniyoruz mu <laughs> diyecekler. Böyle şey olabilir mi ya? Ya fanlar kaptırmayın kendinizi bu kadar Allah aşkına ya. Bir de bana bunu yani emin olmadığım bir şey, belki de rüyanda gördüğün ve ya da şöyle diyeyim çok dilediğin bir şeyi gerçekmiş gibi bir gazeteciye ve senden yaşça büyük, çok büyük bir gazeteciye büyük bir ciddiyetle yazıyorsun ve bunu inanmasını, araştırmasını istiyorsun, öyle mi? <laughs> Ama çok tatlısın. Bu cesaretinden dolayı seni kutlarım. Ancak şöyle yapabilirim senin için. Değerli hayran, değerli fan, şöyle yapabilirim. Bir kız çocuğu olduğunu da anlıyorum ve bu arkadaşın yaşının oldukça da küçük olduğunu tahmin ediyorum. Yani 12-13 yaşlarında olduğunu tahmin ediyorum. Senin için şöyle yapabilirim. Kerem Bürsin'e buradan seslenirim. İster misin? Hande Erçel'e, sevgiline kısa sürede evlenme teklif et diye. İster misin? Sevgili Kerem, Hande Erçel'e, sevgiline, o çok sevdiğin kadına müsait olduğunuz zaman, işleri yoluna koyduğunuz zaman evlilik teklifi et. Çok yakışıyorsunuz birbirinize. Evlenirseniz çok mutlu olursunuz. İnanıyorum ben buna. Sizi seven herkes, sizi seven herkes, sizi seven tüm hayranlar sizin ömür boyu mutlu olmanızı istiyor. Ömür boyu bir arada olmanızı istiyor. Bu da ancak tabii ki evlilikle, bir evlilikle taçlanır. Ve birbirinize çok yakışırsınız. Ay sizin bebekleriniz de olur, çok tatlı olur.
Çok tatlı. Hem erkek olsun hem kız olsun. Hande Erçel ve Kerem Bursin, sizin bebekleriniz ne kadar güzel olur. Mutlu olun. Evet. Değerli o küçük hayran, genç hayran. Hoşuna gitti mi? Beğendin mi? He? Peki. Yine bana yazabilirsin. Yine bana kızmadım, kızmam. 5-6 tane mail yazmış falan dedim. Kızmam da yani ciddi ciddi yazmış olmana şaşırdım. Evlendiler. Yok, evlilik teklif etti şeklinde ısrarla. Bu arada Hande Erçel'in storylerinde bir ürün gösteriyor Hande Erçel. Yüzünde makyaj yok. Aman Allah'ım, ne kadar doğal olarak da ne kadar güzel bir kız değil mi makyajsız? Ne kadar güzel, ne kadar sade bir kişilik. Ne kadar işte öyle olabilmek lazım. Önemli olan boyanmadan, eğer kızsanız boyanmadan insan karşısına çıktığınızda takdir edilmeniz gerekir, beğenilmeniz gerekir. Yani makyaj yaptıktan sonra herkes, boyanarak herkes güzel görünebiliyor. O makyaj çünkü insanları yanıltabiliyor. Hele güzel makyaj yapılırsa, iyi makyaj yapılırsa. Ama Hande Erçel makyajsız da son derece güzel. Hande Erçel'e gelen kırmızı güller var. Storiesini onları da paylaşmış. Kalp şeklinde Sevgililer Günü kutlaması. Ancak bir firmadan geliyor tabii. Bir giyim firmasından geliyor. Oraya da etiketlemiş zaten. Çalıştığı bir giyim firmasından geliyor. Kerem Bürsin'den falan zannedilmiyor zaten. Çünkü etiket var orada. Kerem Bürsin'den gelen bir şey de oraya koymaz. Bundan önceki videoda bahsettiğim ya, Sevgililer Günü hediyesi. Kerem Bürsin'den gelen <laughs> hediyenin ne olduğunu storiesinde asla paylaşmaz Hande Erçel. Kerem Bursin de Hande Erçel'in kendisine vereceği Sevgililer Günü hediyesini asla paylaşmaz. Aralarında onun kutlamasını yaparlar. Bu arada Serkan Bolat'ın Eda'yı nasıl hatırlayacağıyla ilgili bir şey söyleyeceğim biraz sonra. Serkan Bolat'ın Eda'yı nasıl tekrar seveceği konusunda, sevecek mi Bilal Bey? Aşk başlayacak mı yine Bilal Bey diye içinizden sorduğunuzu görüyorum. Evet. Bu arada Sen Çal Kapımı dizisinin YouTube kanalı 2 milyon resmi takipçi sayısına ulaştı ve bunu kutladılar. Ne yaparak kutladılar? Bir fragman, bir tanıtım, bir video çekerek kutladılar oyuncular ve Kerem Bursin ile Hande Erçel burada son derece güzel, son derece hoş bir şekilde göründüler bu videoda. Hanker'in enerjisi videoda birbirine yakınlıkları ve neşeli halleri, sevimli halleri dikkat çekiciydi. Birbirleriyle temas halinde sallanmaları da fanların çok hoşuna gitti. Sallanırken birbirlerine temas etmeleri, Vücutlarının birbirine değmesi, onların yakınlığının, samimiyetinin bir göstergesi. Elbette, elbette çok uyumlu bir çift. Öyle olmasa zaten bu kadar güzel enerji yansımaz insanlara. Ancak bu şeyde, tanıtımda enerjileri o kadar güzel taşıyor ki onlardan ve bizlere, o tanıtımı izleyenler o kadar güzel geçiyor ki hayranlar, fanlar çılgına dönüyorlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den böyle bir video, bir paylaşım geldiği zaman çılgına dönüyorlar sevinçten. Onların o yüksek enerjisi, Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in birey olarak da taşıdıkları yüksek enerji, o yoğun enerji onları sevenlere de geçiyor değerli takipçiler. Öyle değil mi? Bana geçiyor resmen, bana geçiyor. Evet. Bunu da söylemiş olayım. Şeyi anlatayım şimdi size. Daha evvel de söylediğim gibi değerli takipçiler, 3 hafta evvel bunu fark ettim ve galiba 3-4 video evvel de söyledim size. Bu ilk unutkanlığı başladığı zaman Serkan Bolat'ın Eda'dan koptuğu zaman tekrar nasıl geri döneceği senaristlerin kafamda bir ışık olarak yanmıştı ve geçtiğimiz videolarda da bunu sizle paylaştım. Serkan'ın tekrar hatırlamasına gerek yok. Çünkü Eda öyle güzel bir kadın ve öyle akıllı bir kadın, öyle sevgisini belli eden bir kadın ki Serkan Bolat onu hatırlamadan ikinci kere aşık olacak Eda'ya. Evet. Unuttu ya, Eda'nın ne olduğunu bilmiyor. Ancak söylüyorlar arkadaşları. Yani bir yıl emek verdiklerini birbirlerine, çok büyük bir aşkla birbirlerini sevdiklerini biliyor, duyuyor Serkan. Ama hatırlamıyor, hiçbir şey hatırlamıyor ve eski sevgilisine döndü işte. O eski sevgilisi Selin herkesi sinir ediyor, hepimizi sinir ediyor, herkesi yani. Yani Eda ile Serkan'ın şu anda kavuşamamasının, ayrı durmasının bir nedeni unutkanlıksa diğer nedeni de Selin. Yani araya giriverdi kadın. Yani hiç olmaması gereken bir insandı ama tekrar fakat Serkan ona aşık değil ki, asla aşık değil. Şunu söylemek istiyorum. Serkan hatırlamadan tekrar Eda'yı sevecek, bir kere daha aşık olacak. Seni tanımak istiyorum dedi. Dikkatinizi çekerim. Eda seni tanımak istiyorum dedi Serkan.
Serkan'da bir şeyler tekrar kıpırdamaya başladı. Ama hatırlama değil bu. Hatırlama değil. Ve böylesi daha makbul. Böylesi daha güzel. Çünkü Hande Erçel'in canlandırdığı Eda karakteri aşkların en güzeline layık ve çok acı çekmiş bir insan. Çok çile çekmiş bir insan. Ta o burs hikayelerine gidersek bursunun kesilmesinden sonraki gelişmeler, en son işte bu Serkan'ın kaza geçirmesinden sonra Eda'nın unutulması, hafızanın gittikçe, Eda'nın hiçbir Serkan'ın gözünde hiçbir anlamının, değerinin kalmaması, bu bir kadın için ne kadar yıkıcı. Allah korusun, kendinizden bir düşünsenize. Sevgiliniz bir anda sizi unutuyor. Sevdiğiniz insan bir anda hayatınızdan çekip gidiyor. Siz halbuki yani birbirinizin olacaksınız artık. Hayatı birlikte paylaşacaksınız. Ama o çıkıyor gidiyor. Bir daha hatırlamıyor ve bir başka kadına gidiyor. Eda da çok güzel yaptı. Deniz'e bir ilişkiyi başlatarak intikam alıyor tabii Eda. Peki değerli takipçiler, beğendiyseniz beğen yapın. Eğer abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Sevgiyle.